Arkadaşlar merhaba. Videoya başlamadan önce sizlerden sayfamı takip etmenizi, videomu beğenmenizi, likelamanızı ve paylaşmanızı, desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu yaramazlar dün dışarıda gecelediler. Yanar döner erkek yavrumuz. Bu da yanar döner perçemli dişimiz. Bu namussuz tam dün 4 saat uçtu. Bunun rekoru 6 saat. Ama abicim ne ciğer var, ben bu kuşta anlamadım ya. Uçurmuyordum bunları ben. Çok uçuyorlar diye. Uçacak kuşumuz kalmadığı için mecburen kaldırdık. Biliyorsunuz kuş havada keyif veriyor. Tamam, yerde de güzel duracak da havada da olacak kuş arkadaşlar. Havada olmadığı zaman kuş, bu işe gönül verenler, bu işin sevdalıları bilirler. Tavuktan farkı olmuyor. Bizim baş belalarımız yine gelmeye başladı. Evet arkadaşlar, size bu yanar dönerlerin bir yuva büyüğü olan Alpsedir, hepinizin tanıdığı gibi. Bak orada inemedi. Şimdi Alpsedir'i koyalım da ona biraz yol göstersin. Alpsedir'in bu huyunu çok seviyorum ben ya. Bak. Oradan akıllı kuşun hali başka oluyor bakın. Gelir oradan. Bu şekilde. Hadi oğlum. Böyle şu yabanileri. Yabaniler kuşu kaldıracak ya. Heh. Böyle. Oradan atlar. Evet, öbür kuşlarımızı da açalım, çıksınlar.
Aman aman. Aman kızım aman. Aman uğraştırma beni. Evet, erkeği de indirelim. Hadi oğlum yürü. Yürü oğlum. Bu yanar dönerler yuva kardeşim. Arkadaşlar. Şu yabaniler var ya. Ya hastalık getirecekler diye korkuyorum ya. Zaten kış mevsimi. Hastalıklardan alamıyoruz gözümüzü. Hadi oğlum yürü. Ya abin kadar oğlum gitsenize. Susadım değil mi? Hadi oğlum yürü. Arkadaşlar bir de bunun böyle boynunda bir işaret var bakın. Tüyü. Dur dur atlama dur, yakalayayım ben seni dur. Ya bu terasın var ya, bu huyu işte çok kötü. Arkadaşlar bilirsiniz. Bunlar uçarlar 2 saat, 3 saat, 4 saat. Şöyle alana inmezler. Hayda. Uçtu. Neyse arkadaşlar. Tekrar yavrularımız da yeni yeni palazlanıyor ve aşağı gitti. Gel oğlum. Oraya konma da. Bozkirli yavru nereye gitti? Bozkirli yavru görünmüyor. Arkadaşlar.
Bozkirli yavru. Aha oradaymış bak. Daha ilk defa kalkıyor bu. Gel oğlum. Gel kızım. Aferin sana. Yavru kolay kolay kaybolmuyor arkadaşlar ya. Yavru yerini buluyor. Gel oğlum gel. Şuradan inemedi bak. Bir yandan tek başımıza video çekmek biraz zor oluyor tabii ki haliyle. Çok da kızgın. Yanar döner erkeğimiz. Hayırdır kuşlar kalktı. Atmaca mı geldi acaba? Yabaniler genelde böyle toplu halde kalktıkları zaman atmaca geliyor da. Yanar döner nerede? Orada evet. Hadi be. Hapsedi şuradan inemiyor ya. Gel oğlum. Bunlar hatıramazsa arkadaşlar. Yanar dönerler. Günlük uçursak bunları bir şeyler yapacaklar ama kuşlara vaktimiz olmuyor. Bir hafta sonları vaktimiz oluyor. Onda da cumartesi uçuruyoruz. Burada inemiyorlar. Pazar günü ne geceliyorlar işte. Pazar günü ne kalıyorlar. Pazar günü de aç bitik bir halde iniyorlar. İşte. Gel oğlum. Gel, gel. İn şuraya. Bak yine gitti. Ya. Evet. Aferin. Neyse arkadaşlar. Benim size buradan sonra bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.